Merhaba arkadaşlar, ben her zaman oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün Skywars'ın üçüncü bölümündeyiz. üçüncü bölümün bir birkaç kez çekmeye çalıştım. Hatta çok çekmeye çalıştım ama hiç böyle sesim kötü gelmiş. Ama şu olmuş, aman bu olmuş. Hiçbirini yapamadık. Hemen başlayalım. Alalım hepsini. Bunda bu oo, bunlar, buradan çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Konuşa, konuşamazsam da umarım. Kusura bakmayın. Zaten şimdi konuşamıyorum. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım dedim. Birkaç kez videosunu çekmeye çalıştım. Ama olmadı. Şimdi ben nereden gitsem? Şuradan buraya atlayamam. O yüzden atladım. Atladım. Ne geliyorsun? Bay bay. Arkadaşlar adamı çok güzel bir taktikle düşürdük. Atladık. Buraya da atladık. Ama burada hiçbir şey yok. Yok diyecektim. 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 Kaç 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 kaç. Öldüm. Evet. Öldüm. Hemen bir sonraki oyuna girelim. Başlayacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi camlarımı değiştirdim, yani renkli yaptım. Normalde mob neydi? Mob spawner. Mob spawner'dı. Buradan da aşağı inelim. Arkadaşlar çok kötü şeyler çıktı diyecektim ki burada şey var. Şunları, şunları, şunu, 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 şunu yapalım. Arkadaşlar adam yanımızda. Ananı babanı babanı babanı. Arkadaşlar bu videonun başlığı hiç mi iyi oynayamayacağım? Çünkü hiç iyi oynayamıyorum. Acaba nasıl olacak? Yine başladı oyun. Bir tane güzel kılıç çıksa zaten şaşacağım.
Ne ok atıyorsun ya? Ya şerro musun ya? Ben, ben seni buradan oklayacağım diyecektim ki adam aşağı düştü. Hemen yapalım. Buna attım. Ve adam yok. Evet, buradan gelmişti. Buraya. Ben de bunu oklamıştım. Oklamış mıydım? Oklamış mıydım? Diyorum. Oklayamamıştım herhalde. Bunu, bunu buradan da buraya atlıyorum. Ben sana bir Katniss atalım. Ne bakıyorsun lan oradan? Ne bakıyorsun lan? Ne? Dur lan. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Geldik. Of, altmış dört ok. En lazım olan şey. Gapple. sekiz tane. Ana adam ya, adam adam mısın lan sen? Adam mısın? Ya adam gel ya, adam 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 adam. Oros tövbe tövbe. Küfretmek iste istemiyorum. Ay tövbe tövbe. İşkence çektirdi bana. Oğlum çocuğu. Alalım. Bunu takalım, bunu bunu bunu. Şöyle bir yapalım. Allah oyun kastı arkadaşlar. Arkadaşlar benim bilgisayarım o kadar iyi. İsterseniz gösterebilirim. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Deyin. Baran şu şu şunu gösterin deyin. İstediğiniz her şeyi yaparım. Allah onların belasını ver. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.